Oğlum ne güzel kıyafetmiş lan böyle. Bende var mı bu? Bende yok. Ben oyun 11. sezonunda velet olduğum için.
Salam alaikum.
Ne yapıyorum birader, ben anlamadım ki ama. Ayak sesi buralardan geliyor lan.
Salam alaikum.
Buradan kurşun geçiyor mu? Vay anasını satayım. Ne boktan bir oyun yapmışsınız birader ya. Solumda sanki bir ayak sesi vardı dedim. Ne yapıyorsun amına koyayım, ben anlamadım ki. Eğer siyah bölge yakınıma gelirse gideceğim oraya. Tabii yakınıma gelir. Gelmezse siktirin amına koydum. Oyunu zaten arabada koymam. 7 düşmedi, gördünüz mü? 7 hasar vermedi daha doğrusu. Ananı sikim, yanımda ayak izi var diyecek. Hepsi arkaya gitti ya. Şuraya bak anasını satayım. Kimin nereye gitti belli değil. Bir kişi geldi ama buraya. Aa, burada kapı yok. Oha. Bir anda 3 ayak izi oldu ve silah yok.
Salam alaikum.
Birader ne yapıyorsun, aklımızı aldım be.
Salam alaikum.
Ya orospu çocuğu seni ya. Çok erken açılmıyor mu Porsche? Bir tık erken açılıyor sanki. Hepiniz buraya mı geliyorsunuz? Tüm motherfucker'lar sizi. Oradaki 556'yı görenler şu an videoyu seri likelayabilir mi? Ben videoyu seri likelayabilir mi o 556 bak. Tam bu 556'yı görenler. Nerede lan bu? Senin gibi sen amına koyayım ben. Nereye gidiyor lan bunlar? Oha.
Sevim ben çünkü amına koyayım 23 dakikada 6. elimi atıyorum. Adam dibimde yalnız arkadaş ya, çok yakın bana.
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Solundaki binada adam var. Birader neredesin? Çık ortaya anasını satayım ya. Ananı sikeyim, ne oldu orada ben anlamadım ki bir sik.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible.